Global firma ile Türkiye'den Avrupa'ya satıyoruz. İngiltere'de şirket kurmak için vekalet vermeye, İngiltere'de yaşamaya, hatta İngiltere'ye gitmenize bile gerek yok. Şirket başvurunuz yapıldıktan bir iki iş günü sonunda şirket lisansınızı teslim ediyoruz. Resmi kurumlara yapılması gereken kayıtlarınızı ücretsiz yapıyor, banka hesaplarınızı online bankacılıktan açıyoruz. Amazon, eBay, Etsy hesaplarınızı açıp gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Böylece seksen beş bin sterline yani bir milyon T L'ye kadar İngiltere'de V A T yani K D V ödemeden satış yapmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca İngiltere merkezli profesyonel e-ticaret muhasebe hizmeti, marka tescil kaydı, İngiltere merkezli depo ve fulfillment hizmeti ile Türkiye'den Avrupa'ya lojistik hizmeti de sağlıyoruz. Global firma nokta com, işletmeniz ve Amazon hesabınız için kurumsal çözüm ortağı.